Merhaba dostlar, bu videomuzda Aşure gününün önemi, tarihçesi ve Aşure gününde gerçekleşmiş olayları anlatacağız inşallah. Aşure günü kameri aylardan Muharrem ayının 10. günüdür. Muharrem ise Hicri yılın ilk ayıdır. Hürmete layık anlamındaki Muharrem, Peygamberimiz tarafından Allah'ın ayı olarak nitelendirilmiştir. Aşure günü ise önemli olayların gerçekleştiği hem Muharrem ayının 10. gününe hem de halk dilinde tahıl ve kuru meyvelerden yapılan tatlıya denir. Aşure tarihinin geleneği çok eskidir. Hz. İbrahim'e, Hz. Nuh'a, hatta Hz. Adem'e kadar dayanır. Bu itibarla dinler tarihinin saygı duyduğu günler arasında Aşure günü kadar kutlu bir gün yoktur denilebilir. Aşure tatlısı veya aşure aşı Osmanlı'dan beri kültürümüzde yapılan bir gelenek haline gelmiştir. Bunu bir kutlama veya yas amacıyla değil, Hazreti Nuh'un sünneti uygulaması amacıyla sadaka vermek niyetiyle yapılırsa herhangi bir sakınca yoktur. Aşure gününde gerçekleşmiş hadiseler ise şunlardır. Hazreti Musa'nın Firavun'un zulmünden kurtulmak için denizin Allah'ın izniyle yarılması, kendisinin selamet sahiline ulaşması, Firavun'un da denizde boğulması Aşure günü gerçekleşmiştir. Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na oturması bugün gerçekleşmiştir. Hazreti Yunus'un balığın karnından kurtulması yine Aşure günü olmuştur. Hazreti Adem'in tövbesinin kabul edilmesi bugün olmuştur. Hazreti Yusuf'un kuyudan kurtulması Aşure günü olmuştur. Hazreti İsa'nın o gün dünyaya gelmesi ve o gün semaya yükselmesi yine Aşure günü olarak geçmektedir. Hazreti Davud'un tevbesinin kabul edilmesi Aşure günü olmuştur. Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'un hasretiyle kapanan gözleri o gün açılmıştır. Hazreti Eyüp o gün şifa bulmuştur. Bu sebeple Aşure günü birçok din için önemli bir gün ola gelmiştir. Yine çok elim ve acı olan Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'ten 70 kişinin şehit edilmesi vakası Aşure günü gerçekleşmiştir. Hicretin 61. yılında Irak'ın yerli halkı Emevi halifesi Yezid'in zulümünden şikayet etmişler ve kendilerine yardım etmeleri için Hazreti Hüseyin'den destek istemişlerdir. Hazreti Hüseyin buna kulak tıkamamış, onların yanına gelmiş, yanında durmaya çalışmış. Lakin orada bulunan halk Hazreti Hüseyin'i adeta kendi kaderine terk etmişlerdir. Orada uzun süre susuz ve açıkta olan Yezid'in askerlerinin ablukası altında bulunan Hazreti Hüseyin eninde sonunda Yezid'in askerleri tarafından hunharca şehit edilmişlerdir. Bu acı olay yine Aşure günü gerçekleşmiştir. Ve yine Muharrem ayının fazileti hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan sonra en faziletli orucun Muharrem ayında tutulan oruç olduğunu ifade etmişlerdir. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiklerinde orada bulunan Yahudilerin aşure günü oruç tuttuklarını görmüşler. Bunun sebebini sorduklarında Hz. Musa'nın aşure günü Firavun'un zulmünden kurtuldukları için buna şükretmek niyetiyle oruç tuttuklarını söylemişler. Peygamber Efendimiz kendisinin Musa'ya daha yakın olduğunu söylemiş. Kendisi de oruç tutmuşlar ve biz Müslümanlara da aşure günüyle birlikte bir gün öncesiyle veya bir gün sonrasıyla beraber Yahudilere benzememek maksadıyla 2 gün oruç tutmalarını tembih etmişlerdir. Aşure gününün hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinize hayırlı, mutlu günler diliyorum.